Galatasaray'dan Vladan Kovacevic hamlesi. Galatasaray aradığı kaleciyi buldu. Sarı Kırmızılılar Polonya ekiplerinden Rakow'da forma giyen Vladan Kovacevic'i transfer listesine aldı. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına ara vermeden devam eden Galatasaray, Bosna Hersek basınında yer alan habere göre Vladan Kovacevic ile yakından ilgileniyor. Haberde ismi Benfica ile de anılan yirmi altı yaşındaki kalecinin Galatasaray'la anlaştığı aktarıldı. Vladan Kovacevic'in kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar devam ediyor. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olan Kovacevic, daha önce Alman devi Bayern Münih'in de gündemine gelmişti. Galatasaray'ın ana planı Fernando Muslera ile en az bir yıl daha kontrat uzatarak Kovacevic'in Uruguaylı Yıldız Eldiven'le birlikte gelişim göstermesini sağlamak. Oyuncuyu ikna eden Galatasaray, Rakow'la da görüşmelerini sürdürüyor. Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Kadrosundaki önemli oyuncularına sürekli teklifler yağan Sarı Kırmızılılar sezon sonunda yine Şampiyonlar Ligi'nde başarıyı hedefleyen bir transfer politikası uygulayacak. Bu doğrultuda yıldızlarını göndermemekte kararlı olan Galatasaray'a Abdülkerim ve Davinson'un gölgesinde kalsa da performansını yeniden arttırmayı başaran Victor Nelsson için adadan teklif var. Bu sezonun sonunda satılması kararlaştırılan Danimarkalı futbolcu konusunda Sevilla ve Lazio'nun yanı sıra İngiliz takımlarının da transfer ısrarları sürüyor. Premier Lig ekibi Nottingham Forest, yirmi beş yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak üzere harekete geçti. Nottingham'ın Victor Nelsson'un menajeriyle görüştüğü ve oyuncu için bonuslarla birlikte on beş milyon euroluk bir bonservis bedelini gözden çıkardığı bildirildi. Sarı Kırmızılılar Victor Nelsson'u iki bin yirmi bir yılının yaz transfer döneminde Danimarka ekibi Kopenhag'dan yedi milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Galatasaray'ın gelecek sezon Abdülkerim ve Davinson'u Kaan Ayhan ve Emin Bayram'la yedeklemesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılar Nelsson'dan gelecek paranın büyük bölümünü orta saha transferinde kullanacak. Galatasaray'dan orta sahaya Wonderkid. Fransız futbolcu Tanguy Ndombele ile sezon sonunda yollarını kesin olarak ayıracak olan Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek için de transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılılar Ndombele'nin yerine transfer etmek için gözünü yirmi üç yaşındaki Danimarkalı orta saha Albert Grønbæk'e çevirdi.
Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekize kadar devam eden yetenekli orta saha için Galatasaray sezon sonunda girişimde bulunacak. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan merkez orta saha oyuncusu aynı zamanda sol kanatta da forma giyebiliyor. iki bin yirmi iki yazında Danimarka ekibi Aarhus'tan üç buçuk milyon euroya Bodo'ya imza atan Grønbæk için Norveç temsilcisi on milyon euro talep ediyor. Galatasaray'dan Orkun Kökçü bombası. Galatasaray'ın Portekiz Ligi takımlarından Benfica'da forma giyen Orkun Kökçü için devreye girdiği iddia edildi. Sarı Kırmızılıların milli futbolcu yeni sezonda bir yıllığına kiralamayı hedeflediği öğrenildi. yirmi üç yaşındaki orta sahanın Portekiz ekibiyle ipleri koparmak üzere olduğu ve yeni takım arayışına başladığı haberleri basına yansımıştı. Bu durumu fırsat bilen Galatasaraylı idarecilerin kısa süre içinde Benfica'ya kiralama teklifi yapacağı belirtildi. Milli futbolcunun da Türkiye seçeneğine evet demesi bekleniyor. Cimbom bu transferi gerçekleştirmesi durumunda çok önemli bir orta saha alternatifini takıma kazandırmış olacak. Galatasaray'ın Avrupa'da önemli bir piyasası bulunan milli yıldızı Şampiyonlar Ligi faktörüyle ikna etmeyi planladığı kaydedildi. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olan milli oyuncunun kulübüyle olan kontratı ise iki bin yirmi sekizde sona erecek. Orkun Kökçü sezon başında Feyenoord'dan Benfica'ya yirmi beş milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Galatasaray'dan Kamada bombası. Galatasaray transferde vites arttırdı. Kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar yaratıcı bir on numarayı renklerine bağlamayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvet arkasına takviye yapmak üzere temasları sıklaştıran Sarı Kırmızılılar bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'ın Lazio forması giyen Daichi Kamada ile transfer görüşmelerinde büyük aşama kaydettiği öğrenildi. İtalyan medyasında yer alan haberlere göre Galatasaraylı yetkililer, devre arası transfer döneminde de adı Galatasaray'la anılan yirmi yedi yaşındaki futbolcuyla anlaşmaya çok yakın. Lazio'da istediği süreleri bulamayan Japon Yıldız sezon başında bedavaya gittiği İtalyan kulübüyle bir artı üç yıllık mukavele imzalamıştı. Kamada'nın mevcut durumda opsiyonunun devreye alınmasını kabul etmeyeceği belirtiliyor. Kamada ile pazarlıklarını sürdüren Galatasaray oyuncuyu ikna etmesi halinde Lazio'ya bonservis bedeli ödemeyecek. Galatasaray'dan Moder hamlesi.
Galatasaray'da orta saha transferi öncelikli hedef haline geldi. Transfer çalışmalarını detaylı analizler ışığında sürdüren ve bu kez karavan atmaya hiç niyeti olmayan Cimbom rotayı adaya kırdı. Premier Lig ekiplerinden Brighton'da görev yapan Jakub Moder Galatasaray'a önerildi. Takımıyla iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı bulunan Polonyalı futbolcu ayrılmak istiyor. yirmi beş yaşındaki yıldız menajerler aracılığıyla Aslan'a önerildi. iki bin yirmide kendisine on bir milyon euro bonservis ödenen Moder'in satın alma opsiyonuyla kiralanma ihtimali de seçenekler arasında yer alıyor. Bir dönem oynadığı futbolla yeni Goretzka olması beklenen Moder son dönemde forma şansı bulmakta zorlanıyor. Peki siz Moder hamlesine nasıl bakıyorsunuz? Galatasaray Moder'i alsın diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan Fofana bombası. Orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da hedef orta saha rotasyonuna yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur, taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde. Fransız basınına göre Galatasaray Monaco'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. yirmi sekiz milyon euroluk piyasa değeri bulunan yirmi beş yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü öne sürüldü. Fofana'nın sözleşmesinin bitmesine bir sene kaldığından Galatasaray'ın bu transferi on beş milyon euro gibi bir bedelle bitirebileceği de gelen bilgiler arasında. Galatasaray'a gol makinesi Aaron Boupendza. Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Birçok ismi listesinde bulunduran Cimbom, özellikle Carlos Vinicius'un sezon sonunda takımdan ayrılacak olması nedeniyle Aaron Boupendza'yı gündemine aldı. Hatayspor'daki performansı sonrası Katar ekiplerinden El Arabi'ye rekor transfer bedeliyle imza atan Boupendza, iki bin yirmi ikide ise Suudi Arabistan temsilcisi El Şebab'ın yolunu tuttu. Bu sezonun başında da M L S takımlarından Cincinnati'ye altı buçuk milyon euro karşılığında imza atan yirmi sekiz yaşındaki gol makinesi, Süper Lig'de oynadığı otuz altı maçta yirmi iki gol atma başarısı göstermişti. M L S'e adapte olmakta zorlanan ve bu nedenle ligden ayrılarak Türkiye'ye dönmeye sıcak bakan Gabonlu Yıldız için üç milyon euroluk bonservis bedeli gözden çıkarıldı. Güncel piyasa değeri altı buçuk milyon euro olan Boupendza'nın takımıyla iki bin yirmi beş yılının Aralık ayına kadar sözleşmesi bulunuyor.